Merhabalar. Bugün İstanbul'daki son günümüz. Şimdi Üsküdar'da bulunan Emaar Square Mall'dayız. Burada Emaar Akvaryum ve Sualtı Hayvanat Bahçesi'ni gezeceğiz. Ardından gün batımında Çamlıca Kulesi'nden seyretmeyi planlıyoruz.
Renkler çok iyi. Böyle bir rahatlatıyor sanki insanı. Yani güzel, o mavinin tonunu çok iyi vermişler.
Ya sen nasıl bir şeysin öyle, tipe bak.
Şuna bakar mısın? Vallahi ben bu arkadaşla denizin dibinde karşı karşıya gelip böyle bakışmak istemezdim.
Emaar Akvaryum için doğada savunmasız kalmış, zor duruma düşmüş veya yardıma ihtiyaç duyan canlıların korunduğu, barındığı ve tüm ihtiyaçların giderildiği İstanbul'daki yuvaları diyorlar. Biz de aynı şeyi diyebilecek miyiz diye bir gezeceğiz. Burada hem kara hayvanları hem de su altı hayvanlarını ziyaret edeceğiz.
Burası çok güzel olmuş ya. Ayrıca ambiyans da bence çiftler için gayet romantik. Haftanın her günü saat 10 ile 22 saatleri arasında ziyarete açık. Son giriş saati de 21.15. Burada kara ve sualtı hayvanlarını ziyaret ederken aynı zamanda profesyonel eğitmen eşliğinde tüplü dalış yaparak köpek balıkları ve rengarenk balıklarla yan yana yüzmenin heyecanını güvenli bir şekilde yaşayabilirsiniz.
Ve işte piranhalar. Ne yalan söyleyeyim, sizinle aramızda bu camın olmasından oldukça memnunum. Yani kesinlikle karşılaşmak istemedim. Balıklarsınız.
Ay, görüntün zaten yeterince korkunç. Bir de kuş yiyorsun ha.
Burada çeşitli etkinliklere katılabiliyorsunuz. Mesela doğum günü ve özel kutlamalar için farklı konseptlerde hazırlanan parti paketleri var. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Okul gezileri düzenlenebiliyor. Yine de güzel bir etkinlik aslında bu da. Timsahların, gerçi bir tane var galiba içeride. Penguenlerin, maymunların, köpek balıklarının beslenme saatlerinde orada bulunabilirsiniz ve seyredebiliyorsunuz. Ve bunun çok ilginç bir deneyim olacağına inanıyorum ben. Bu hayvanların beslenme saatlerini akvaryumun kendi sitesinde bulabilirsiniz.
Bilet fiyatlarına gelince şu an için sadece akvaryuma giriş yetişkinler için 640 TL. Çocuklar, öğrenci ve öğretmenler ile 65 yaş üstü kişiler için 590 TL. Bu biletleri kendi sitesinden online olarak aldığınızda ise %10 indirimli alabiliyorsunuz. Ve aldığınız bilet 30 gün boyunca geçerli. Bize doğru geliyor. Çok soğuk değil mi?
Vallahi aranızdaki muhabbette beni karıştırmayın. Ben uzak durmaya çalışıyorum.
Hı.
Ana tankta köpek balıkları ve diğer rengarenk boy boy çeşit çeşit balıklarla birlikte tüplü dalış yapmak isterseniz eğer, bunun fiyatı ise online olarak alabiliyorsunuz bunu 2500 lira. Bu fiyata fotoğraf ve video çekimi de dahil. Siz gelirken yanınıza sadece mayo, terlik ve havlularınızı getireceksiniz. Bu etkinlik sadece 14 yaş üstü için geçerli ve 14-18 yaş arasında da ebeveyn izni istiyorlar. Tabii önceden mutlaka rezervasyon yaptırmanız gerekiyor.
Akvaryum gezinizden sonra bir de AVM'nin zirvesinde İstanbul manzarası seyretmek isterseniz akvaryum ve Skyview bileti aldığınızda fiyatlar ise yetişkin 1280 lira, çocuk, öğrenci ve öğretmen 65 yaş üstü 1180 lira. Yine online aldığınızda %15 indirim alabiliyorsunuz ve biletler 30 gün boyunca geçerli. Gezmek çok eğlenceliydi. Ben çok keyif aldım. Ailenizle beraber bence gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz.
Valla ben de çok keyif aldım. Güzel vakit geçirdik. Tam çocuklarla gelinebilecek yer. Yani ailenizle rahat rahat gelip gezebileceğiniz hem eğitici hem de eğlenceli bir gezi oldu.
Katılıyorum. Akasya AVM içindeki Asuman'da biraz dinlenip tatlı ve kahve keyfi yapacağız. Dikkatimi çeken şu oldu menüye baktığımda bütün tatlıların adı kadın ismi.
Buradan menüyü ve fiyatlarını görebilirsiniz. Biraz dinlenip keyif yaptıktan sonra şimdi sıradaki durağımız Çamlıca Kulesi. Dışarıdan çok şık ve modern bir görünüme sahip. İstanbul'da gün batımını seyredeceğiz ve ben çok heyecanlıyım. Çünkü hiç bu kadar yüksek bir kuleye çıkmamıştım. Burası Avrupa'nın en yüksek kulesi. 100 radyo kanalı yayınlanmakta. 587 metre yüksekliğe sahip. Etrafı 360 derece panoramik olarak görebileceğiniz seyir terasına sahip. 49 katlı ve haftanın 7 günü açık. 10 ile 21 arasında ziyaret saatleri.
Bu arada kulede yapılacak çeşitli etkinlikler var. Bunların başında seyir terasında 396 metre yükseklikten ve 360 derece panoramik bir manzarayla İstanbul'u seyretmek geliyor. 36. katta bulunan seyir terasına asansörle yaklaşık 50 saniye süren bir yolculuktan sonra varıyorsunuz.
Seyyah 360 etkinliğinde ise Hazarfen Ahmet Çelebi'nin bakış açısından İstanbul'u görmek için tasarlanmış çok boyutlu sinema deneyimiyle şehri Çamlıca Kulesi'nden başlayarak keşfetme şansı bulunuyor. Ve İstanbul'un tarihi mekanlarını ve güzelliklerini dinamik bir perspektifin hem geçmişinin hem de günümüzün şehrini derinlemesine keşfetmemizi sağlıyor.
Bir de Hedef Ay adı altında bir etkinlik var. Bu Türkiye'nin ilk ve tek uzay simülasyonu olarak dikkat çekiyor burada. Burada bir 8 aşamalı görevde Ay'a yapılacak bir yolculuğu deneyimleme fırsatı bulabiliyorsunuz. 3 yaş üstü herkesin katılabildiği bir etkinlik bu. 6 kişilik gruplar halinde toplam 6 modülden oluşuyor.
Kulenin 39 ve 40. katlarında 360 Kule Kafe ve Restoran adı altında bir mekan var. Bu da yaklaşık 393,5 ve 398 metre yüksekliğe tekabül ediyor bulunduğu yer o restoran. Burada baş döndürücü bir yükseklikte ve muhteşem İstanbul manzarası eşliğinde kahvaltı yapabilir, öğün yemeklerinizi yiyebilir ve zirvede bir kahve molası verebilirsiniz.
Biletlerimizi girişte alabileceğiniz gibi kendi internet sitesinden de alabilirsiniz. Bilet fiyatlarına gelince ise seyir terası tam 320 lira, öğrenci 65 yaş üstü, engelli ve gaziler ile birinci derecede şehit yakınlarına ise 140 liradır. 0-6 yaş ücretsiz. Seyyah 360 için tam 140 lira, öğrenci 65 yaş üstü, engelli ve gaziler ile birinci derecede şehit yakınlarına ise 75 liradır. 0-6 yaş burada da ücretsiz. Hedef ay için ise tam bilet 600 lira, öğrenci 65 yaş üstü, engelli gaziler ile birinci derecede şehit yakınlarına ise 350 liradır. 0-6 yaş yine ücretsiz.
Harika bir gezi ve günün sonuna geldik. Çok güzeldi, çok keyif aldık. Manzara muhteşem. Tavsiye ediyorum. Buraya gelip bu kuleye çıkıp gün batımını seyredin. Bizim vaktimiz olmayıp diğer etkinliklere pek katılamadık. Ama size tavsiye edebilirim. Buyurun gelin. Biz kısmetse artık yarın sınırı geçeceğiz ve Avrupa turumuz yarın başlayacak. Hepinizi Avrupa'ya bekliyoruz.
Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izleyip videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerirseniz çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.